Kullanılan boncukların toplam kütlesi iki yüz otuz gramdan az olduğuna göre bu kolyedeki sarı boncukların sayısı ile mavi boncukların sayısı arasındaki fark en fazla kaçtır? Boncukların toplam kütleleri birbirine eşit olacakmış. Sarı boncukların kütleleri üç gram, mavi boncukların kütleleri beş gram. üç ile beşin ekokunu alırsak aralarında asal olduğu için on beş olarak buluruz. Yani üç gramlık sarı boncuklardan beş adet aldığımızda on beş gram elde ederiz. beş gramlık mavi boncuklardan da üç adet aldığımızda on beş gram elde ederiz. on beş gramla on beş gram topladığımızda otuz gram elde ettik. iki yüz otuz gramdan az en fazla olacağı için otuzun katlarından yedi katını alabiliriz. O halde burada da yedi katını alalım. beş çarpı yediden otuz beş adet sarı boncuk. üç çarpı yediden de yirmi bir adet mavi boncuk gelir. Aralarındaki fark sorulmuş. otuz beşten yirmi biri çıkartırsak on dört olarak buluruz. Cevabımız A şıkkıdır.